Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 12 Ekim haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Boğa burcundayım. Ay burcu, yükselen burcu, güneş burcu, Boğa olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım 12 Ekim haftasında sizleri ne gibi durumlar, enerjiler bekliyormuş. Arkadaşlar bu haftaya biraz sinirli, biraz stresli, yıkık olarak başlayacaksınız diyebilirim size. Uzun zamandır, uzun süreçtir, özellikle ya 8 gündür, bir 8-9 gündür ya da bir 8-9 haftadır uykusuz geçirdiğiniz, gündeminizde tuttuğunuz üzüntüleriniz var. Ve bunların biraz birikimiyle başlıyorsunuz bu haftaya. Bir yıkıntı yaşanılmış arkadaşlar ya da bir yıkıntı yaşama korkusunu taşıyorsunuz içinizde. Ve bu yıkıntıdan dolayı gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum, benim kaderim bu şekilde değişecek mi, ben bu şekilde mi yönleneceğim diye bu yükün altından kalkmakta biraz zorlandığını hissettiğiniz bir hafta olacak sizler için. Yalnız ne olursa olsun sevgili arkadaşlar, bu durum her neyse bundan dolayı çok güvendiğiniz birinden size bir yol göstermesini isteyeceksiniz ya da bir fikir vermesini ya da oturup böyle anlatıp rahatlamayı isteyeceksiniz. Keza durum bu şekilde olduğu zaman ben size danışmanlık da tavsiye ediyorum Boğa burcu için bu hafta. Danışmanlık da alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Çünkü dengeleri kurmakta, gerçekten hangi tarafa doğru meyil vereceğiniz konusunda zorluk çekeceğiniz bir hafta sizleri bekliyor. Peki bakalım aklınızdaki kişiyle biraz daha derinlere doğru inelim diyeceğim ben. Arkadaşlar aklınızdaki kişiye de baktığım zaman korku taşıyor, bir korku var <clears throat> ve aynı zamanda dışarıya da belli etmeden için için akıttığı bir gözyaşı görüyorum onda da. Ve karşı tarafta da bir huzur yok sevgili arkadaşlar. Size bu üzüntü belli ki duygusal durumdan dolayı gelmiş ve bu duygusal durumdan dolayı sizin üzüldüğünüzü karşı taraf biliyor ve ciddi anlamda acı çektiğini görüyorum. Ona baktığım zaman çok acı çekiyor. Kendini bir savaştan çıkmış ama ne galibim ne de mağlubum diyebiliyor. O da böyle dengesiz ve korku dolu bir biçimde. Biz bittik mi? Devam etmeli miyiz? Bir hamle yapmalı mıyım gibi gelgitleri çok var onun da bu hafta. Ve aynı zamanda da sevgili değerli arkadaşlarım, Karşı tarafın bir de sizinle ilgili olan durumunun yanı sıra ailesiyle ilgili de bir sıkıntısı olacak bu hafta. Bu hafta gerçekten zor bir hafta. Zaten genel anlamda gezegenlerden yana da evet ben bir astrolog değilim ama takip ediyorum tabii ki. Zorlu bir hafta olacak. Keza kartlar ve enerjiler de bu şekilde veriyor. Tabii ki şurada bir parantez açmak istiyorum. Hani demeyin ki Serap hepimiz için mi bu geçerli? Tabii ki hepiniz için değil ama genel anlamda 12 Ekim haftasında Boğa burcu için kolektif yüksekliğinde bu gibi durumlar ön sırada olacak olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Keza ki aklınızdaki kişide de aslında bitirme isteği yok. Çünkü acı çekiyor. Sizde de bitirme isteği yok. Acı çekiyor olarak görünüyorsunuz. Peki o zaman bakalım. Enerji kartlarımız. Arkadaşlar enerji kartlarına baktığım zaman aslında sizin ikinizin birbirinizle değil de dış taraftan gelen konuşmalar, dış taraftan ilişkinize gelen müdahaleler, belki ailelerin karışması, belki arkadaşların yanlış analiz etmesi sonucunda size yansıttıkları, bunlardan dolayı dış düşmanlıklardan dolayı enerjinizi bunlar bozuyor olarak söyleyebilirim ben size ki aslında bunu siz de farkına varmışsınız. Düşmanlıklara karşı bir siper almalıyım ya da artık gözümü açmalıyım ya da kendi başıma bir süre kalıp kendimi güçlendirip ondan sonra ben de ne istiyorsam, istediğim konu, durum, her neyse, yaşamak istediğim her neyse onun yolunda devam etmeliyim dediğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız. Çünkü aklınızdaki kişiye baktığım zaman evet çok düşünceli bir dönem içinde. Doluya koyuyor, olmuyor, boşa koyuyor, dolmuyor. Hani o da işin içinden ya da bu ilişkinin bu hale gelmesinin içinden çıkamıyor. Ama ne olursa olsun zafere inanıyor sevgili arkadaşlar aklınızdaki kişi. Biz belki acı çekiyoruz ama ben düşünerek bir yolunu bulurum ve sonuçta da ben ilişkimi kurtarırım diyen taraf karşı taraf, bilginiz olsun sevgili arkadaşlar. Ve bir zafer de ilişkiniz adına ya da şu acı çektiğiniz durum adına bir zafer de söz konusu. Evet görülüyor. Sadece bence daha farkındalık oluşturmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar ve gerçekten tekrar söylüyorum, boğa burçları için bu hafta bu ikilemden çıkamadığınız durumlar adına bireysel danışmanlık tabii ki tavsiye ediyorum. Peki ben ne yapmalıyım kısmına da hemen bakalım. Ne tavsiye edecek sizler için?
Arkadaşlar ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım diyor ki sizin acı çektiğiniz durum acaba beni aldatıyor mu? Yok, o böyle bir şey yapmaz ama ya yapıyorsa, ya beni aldatıyorsa, ya hayatına birini aldıysa gibi endişelerden dolayı hani tartışmalar bir kenarda dursun ya da konuşulanlar bir kenarda dursun ama sizin kendinizce bir nevi bana kızmayın ama yapmış olduğunuz bir de kurgu var bu hafta yoğunlukta ve bundan dolayı bir mutsuzluk söz konusu oluyor sizin önünüzde. Ve ben ne yapmalıyım kısmında kartım size diyor ki ne yaparsan yap ama onunla karşı karşıya gel ve konuşun. Konuşursanız anlaşırsınız, anlaşırsanız başarırsınız. Bu kadar net bir mesaj size sevgili değerli Boğa burcu arkadaşlarım bu hafta için. Karşı karşıya gelmekten korkmamanız gerekiyormuş. Peki bakalım iş, meslek, kariyer kartlarım neler söyleyecek Boğa burcu için. Arkadaşlar hırsınızı, enerjinizi tamamıyla işe odaklayacaksınız diyebilirim bu hafta. Keza güçlü olmayı seviyorsunuz. Güç sizin için gerçekten çok değerliymiş. Özellikle bu hafta çok değerli olacakmış. Ve bir anlamda da belki eğitim konusunda, belki de iş ve meslek konusunda sevgili arkadaşlar birilerine kendinizi ispatlama ihtiyacı duyacaksınız. Yani ben kendimi ispatlamalıyım, şunu yapacağım dedim. Evet, ben bunu yaptığımı, başarabildiğimi birilerine göstermeliyim dediğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız sevgili arkadaşlar. Ve aynı zamanda da kartları görün diye de şöyle bir çekiyorum. Ve aynı zamanda da bir çeviklik, bir fırsat, elinize bir fırsat geçecek. Ve bu fırsatı değerlendirmek adına günde 3 saat uykuyla çalışabilirim diyeceğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız iş konusunda. Keza ki elinize geçen bu fırsatı değerlendirdiğiniz süreç içerisinde de kendinizi çok da kuvvetli hissedeceksiniz bu hafta. Peki bakalım mavi destem sizlere ne diyecek? Melek mesajımız ve tabii ki aşk kartı. Arkadaşlar hava üçlüsü diyor ki büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Çok güzel.
Açılımı tamamladı mı? Tamamladı sevgili arkadaşlar. Ve bolluk üçlüsü. Tutkuların seni ilahi yaşam amacına doğru yöneltirler. Sevdiğin işi yap ve yeteneklerine güven. Eğitimler alarak bir mentor edinerek veya seninle aynı düşünce yapısındaki kişilerle takım halinde çalışarak ilgi alanlarınla ilgili her şeyi öğren. Yaratıcılığının yükselmesine izin ver dedi. Ve sizin yaratıcılığınız özellikle iş ve eğitim konusunda sevgili arkadaşlar bu hafta yükselmeye dair bir fırsatla yeşerecek diyebilirim ben size. Ve aşk kartınız seni düşünüyor dedi. Sevgi ve güzellik yaşamına doğru akıyor. Telefonda, mesajlarla, beklenmedik detaylarda küçük sürprizler yakında seninle olacak. Senden ilgi de bekliyor aşkın. Evren ve ışık seni destekleyecek. Aşk da mutluluk zamanı. Keza ben ne yapmalıyım kısmında kartınız ne demişti size? Karşı karşıya gelirseniz konuşacaksınız. Konuşursanız da anlayıp, anlaşıp başaracaksınız demişti. Keza ki aşk kartımızda bakımımızı çok güzel bir şekilde tamamladı. Aldım, kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.